Aboubakar gol! Aboubakar yine bakmadı, yine attı.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir FIFA 14 yamasıyla karşınızdayım. Daha fazla bunun gibi video için beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Moddan bahsedecek olursak FIFA 14 üzerine yapılan yeni bir 2023 yaması ve bu yamada Süper Lig, TFF 1. Lig ve Azerbaycan Ligi 2023 sezonu ara transfer kadrolarıyla da birlikte en güncel formalarla, kadrolarla, grafiklerle ve menü tasarımlarıyla birlikte karşınızda. Modu beğendiyseniz ve indirmek isterseniz sabitlenmiş yorumda indirme ve kurulumla ilgili bütün linkler mevcut. Şimdi dilerseniz hızlı bir şekilde moddaki diğer kısımları incelemeye geçelim.
Abubakar top aldı. Abubakar bir çalımda attı. Abubakar yeter. Abubakar gol! Abubakar yine bakmadı, yine attı. Abubakar mükemmel girdi ceza sahasına. Durdurulamadı.